Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. MAKASIDÜ'Ş ŞERİATİL İSLAMİYYE dersine devam. El makasidu daruriye fi şeria aslun lil haciyeti ve tahsiniye. Şimdi makasıd kaça böldük? Üçe. Daruriye, haciye, tahsiniye. Tahsine. Heh. Darurat-ı makasıd-ı daruriye, haciye ve tahsiniyenin aslıdır. Önce bundan yola çıkacaksın ha. Vel haciye mukmiletun lid daruriye. Makasıdı haciye de daruriyatı makasıdı daruriyenin mukmilesidir. Tahsine nedir? O da mukmiletun lid daruriye, mukmiletun lil haciye. Hazi alaka tattadihu min hilali nikat taliye. Şimdi bir bakacağız. Makasıd kaça bölündü? 3. Daruriye, haciye, tahsiniye. Şu asıldır. Daruriye asıldır. Haciye ise onun mükmilidir. Tahsiniye de haciyenin mükmilidir. Birbiriyle içli dişlidir. İslam'ın tüm kanunları cüz-i la yetecezzadır. Birbirine bağlantılı, içli dişlidir. Sen ya İslam'ı hep ya da hiçle yaklaş. Ben haciyeyi yapıyorum, darureyi yapmıyorum. Aslın yok ki. Darureyi yapıyorum, son ikileri yapmıyorum. Sen İslam'dan müflüssün. Şu anda aslımızda öyle ya. 6 tane kör filin etrafında toplandığını misali daimen söylerim. Bir kör filin hortumunu tutmuş, demiş ki bu fil nasıldır? Gözü kör ya. Demiş vallahi tam hortum tutmuş ya, yılana benzer demiş. Fil yılana benziyor. Tanıdı mı? Tanımadı. Birisi daha ayağını tutmuş kör. Nasıldır kör efendi? Demiş tam bir sütüne benzer. Fil sütündür. Birisi beline böyle elini vermiş. Nasıldır? Tam bir divara benzer.
Körler, altı kör meşhurdur ha. Fili tanımadığı gibi bizim selefi geçinenler, sufi geçinenler, nurci geçinenler, din adı şirki birbirine karıştıran sağcı siyasetçiler geçinenler, sünni geçinip de ehli sünneti anlamayanlar, Şii geçinip de Hazreti Ali'yi anlamayanlar. Bu altı körlere benzemiyor mu? Radikallar kime benziyor? Hiç, sıfır. Tahta zero. Şimdi dikkat edin. Asliyetül mekasid-i daruriye lil haciye ve tahsiniye. Birinci noktayı ele alalım. Daruriye, haciye ve tahsiniyenin aslı olduğunu. İnnel halka lem yuhlaku illa lil ibade. İnsan için yaratıldı? Allah'a kulluk yapmak için. Yok dedi, ben yaratıldım. Ben Allah'a karşı kanun yaparım. Allah benim dediğimi yapsın. Yukarıda güneş yaksın, yağmur yağdırsın. Ben de ona iki rekat namaz patlatırım. Ama işime aşıma karışmaz bir Allah. Bu ibadet için yaratıldı mı? Evet yaratılmıştı ama büyük bir zındık olduğu açıktır. Feddinu, bak din var ya, kanunullah. Huvel aslu lezi hulikat min eclihil hayatu. Şu kainat niçin yaratıldı bu hayat? Dini tatbik etmek için diyor. Ve kâne aleyhil cezâ'u fil âhire. Eğer bu dini yaşarsa ahirette mükafat da alır ha. Yaşamazsa cezayı alır. Dünya hayatı, global dünya bir okul gibidir. Ve mesalihud dini mebniyetun alel umuril hamseti daruriye. Bak din dedikleri İslam beş külliyeye bağlıdır. Senin Kur'an'ın, benim Kur'an'ım, Kitabullah bu beş külliyenin etrafında dolanıp duruyor. Bu beşleri anlayanları Kur'an anlamıştır. Kur'an'ı anlayanlar İslam dinini anlamıştır. İslam dinini anlayanlar bu kainat niçin yaratıldığını, görevini tam tamına yerine getirebilir. O beş külliye ne? Eddin, hifzuddin, en-nefs, hifzun nefs, El akıl, el nesil, el mal. Valla birisi daha var, onu da hatırlatayım ki ben meseleden haberdarım. En nesep. İmam Beydavi, Fahri Razi el Mahsul'de Türk'ü kendi aslında kalsın, Kürdün neslini bozma, Arap'ın neslini bozma, Laz'ın neslini bozma, dedeleri birbirine karışıp da insanları fitne DNA'yı bozma. Asimilasyon fikrini ehli küfür bunlarla uğraşıyor ya. Bir de hifz-ü nesep de var. Kim söyledi? Muhakkik Beydavi, Fahri Razi ve nice muhakkik ulema. Bunların söylediğine kaç tane olur? Külliyat-ı sitte olur ve hepsi zarurat-ı diniyedir. Allahu Ekber. İslami çevre genelde bunları anlamıyor. Dikkat edin, ilimsiz olduğundan dolayı sen desen asimilasyon ehli küfür yapmasın. Bir Kürdü niye tarihini siliyorsun? Bir Türk'ü, bir Kürdü, o Allah onu ayrı ayrı yaratmışsa sen bir küfrünü, düzenini güçlendirmek için neden asimilasyon fikrine girip de insanların DNA'sıyla oynuyorsun? فَلَا وُجُودَ لِلدُّنْيَا اِذَا اِنْهَدَمَتْ هَذِهِ الضَّرُورِيَّاتِ. Bakın ne güzel bir söz. Dünyanın varlığına hiçbir kıymet yok. Eğer bu beşler hifz edilmediği anda. Şunu iyi öğren. Şimdi sen böyle bir dünyada yaşıyor mu? Din muhafaza adı altında değildir. Adamların eğitimi var, küfrü var, şirki var. Dini muhafaza eden ne bir tebliğ var, ne bir cihat var, ne bir hizmet var, ne bir darül erkam var. Din tevhid demek, din kanunullah demek var mı? Yaşadığın dünyada yok. İkinciye gel. Şimdi bak, o büyük alimin sözünü şerh ederim. Sen şimdi nefse gel. Birisi seni öldürürse katil öldürülür mü? Ve fil kısası hayatun diye bir şey var mı? Yaşadığımız dünyada yok. Ne seküler bir dünyada var, ne sosyalist bir dünyada var.
Değerli kardeşlerim, bak nefsin hifzi de yok. Gelelim akıl. Aklı koruyacak Allah'ın verdiği o büyük nimeti. Aklen için akıl diyorlar, fren demek ha. Akale. Menaa manasıdır. Pisliklere karşı frenlidir. Güzellikleri yapmaya son derece özen gösterir. Akıl mümeyyizdir. Aklı bozmaya, içki miçki fabrikaları her yeri kapatmaya mecbursun diyor. Aklı bozup da insanları yerin dibine sokma. Akıl koruma altında mıdır? Hayır. Bak üçü de yok. Nesil. Tüm kerhaneleri, meyhaneleri, fuhuşathaneleri hepsi kapatın. Nesillerin birbirine karıştırması, asimilasyon yapıp da kavimleri kullanma fikri tağuti sistemlerde bol bir fikirdir. Nesil. Dikkat ettiniz mi? Bu da koruma altında değildir. Adam zaten birisini Türk yapmak için tamamen harekete geçiyor. Ben geçen Moritanya'daydım. Mağrib devleti Emazig'dir. Cezayir Emazig'dir. Tunus Amazig'dir. Berberidir. Moritanya geneli Amazig'dir. Hassanilerdir. Hepsi de Araplaşmış. Birisi de Arapça Kur'an'ı kullanarak yapıyor, öyle değil. Birisi de Türkçülük yaparak ipi oynatıyor. Allah onlara fırsat vermesin. Birisi daha var. El mal. Mal koruma altında mıdır? Ceza yok ki. Zaten hırsızlık yapanlar, kapkaçlık yaparlar, şuradan girer, şuradan çıkar. Öyle el kesmesi, ceza vermesi, ibret alacak bir ceza verecek bir şey yok ki. Şimdi sen seküler bir dünyadasın. Dünyanın dörden üçü kapitalizmin elinde. Dünyanın dörden biri sosyalizmin elinde. İslam'ın bir köyde dahi kanunu geçersiz. Böyle bir Allah düşmanı bir dünyadasın. Ne dedi bu alim? Dikkat edin. فَلَا وُجُودَ لِلدُّنْيَا اِذَا اِنْهَدَمَتْ هَذِهِ الضَّرُورِيَّاتُ dedi.
Dünya yok ki. Bu beşler olmadığı anda dünyanın varlığı 5 kuruş yapmaz. Fitne fesat. Hocam dünya olmasa ahiret ne olur? Cümleye bak. Dedi ki vel ahiretu muterattibetun ala dünya. Ahiret de onun arkasından, o da onun gibidir. Dünyası harap, ahireti serap. Ya hocam dünyayı yiyorlar. Adamların uçakları var, dünyası var, devleti var, güçleri var, ordusu var. Ahireti olmasa da pek cezası, yani pek gam çekmeyebilirler. Yok. O da zulme ve zalimi destekleyen namaz kılanlar hasire dünya ve ahirettir. Şimdi onlar ne dünyada doğru düz bir kerhaneye gittiler, ne bir meyhaneyi yaşadılar. Ahirette de zaten itikatları yok. Zalimle beraber olan tağuta beraber cehennemi boylar. Bunu Kur'an'ın ayetleri şahittir. Beyanu zalik, biraz açacağım diyor, sabredin. Ennehu lev udimed dinu, eğer bir yerde din, tevhid, Allah'ın kanunu olmazsa, udime kıyamu dünya ala istikametin ve salah, o dünyada istikamet kalmaz, salah kalmaz, insanlık kalmaz, şeref kalmaz, kişilik kalmaz, kimlik kalmaz. Şerh ettim. Ve ademu terettubil cezail murteca. Ceza da yok. Adam suç işlerse bir ceza var mı? Haydi hırsızlık yap. 2 kuruş çalan arada kendi arada paylaşırsan ne olur? Şöyle kötü bir dünyada nasıl yaşanılır? Onu söylüyor ha. Allah'ın dünyasını Allahsızlık yapma peşinde olanlar. Allahsızlar. Kitapsızlar. وَلَمْ يَسْتَقِرَّ الْاِنْسَانُ بَلْ اِنَّهُ يَحَارُ. İnsanda istikrar olamaz ha. Her daima muhayyersin. Ve yekteibu, üzgünsün. Ve kad yentahiru, bu zorluk içinde kendini her an intihar edebilir. Şimdi manevi bir boşluk var ya. Hürriyet yok. Dilini konuşamıyor. Dinini yaşayamıyor. Fikrini ifade etmiyor. Merkepten farkı ne?
Bir de yiyecekleri de GDO'lu olsa beden bu sefer hasta olur. Ona da bir alternatif bulmuşlar. Hastanelerde soyma metodu. Kapitalizm bu. Bir de pis fikir verirler. Kendi fabrikalarında şirk fabrikaları kurmuşlar. Adamın fikri bozulursa, onun düzenine göre olmasa ona da bir alternatif bulmuşlar. Nerede? Hapishaneler. Al sana kapitalizmin dünya tarihinde görünmeyen işkenceler. Soru soruyorum, bu alimin söylediği üzere dünyamız yaşanacak bir yer midir? Havada, karada, denizde, her yerde zulüm. Hocam Allah'ın dini gelirse siz de komünistleri, kafirleri öldürüyorsunuz ya diyorlar ehli küfür. Hayır. Yalan. La ikrahe fiddin ayet var ya. Komünist de yaşasın, kafir de yaşasın, ateist de, mülhit de herkes kendine göre yaşayabilir. Yalan söylüyorsunuz. 1400 sene İslam tarihi var. Öldürdüler mi? Kim boşuna bir kafiri öldürse İmam Ebu Hanife dedi, o kafiri öldüren Müslüman da öldürülür. İspanya'dan bir arkadaşım vardı. Bir ilim ehliydi. Katolikten İslam'a dönüş yapmıştı. Okullarda. Niçin İslami davayı seçtiniz? Dedi, Kur'an'ı okudum ve nefsu bin nefsi. Ha? Kim bir insanı öldürürse tüm dünyayı insanları öldürmüş gibi ayeti okudum. Sonra dedi İmam Ebu Hanife'nin kitapları da bana verdiler. Kafiri dahi öldürürsen o mazlum, o ehli zimme, vatandaş bir kafir, onun nefsi de masumiyet içinde İslam hukuku dahilinde koruma altına alınmış. Onu dahi öldürsen öldürülürsün dedi. Bir de onun içkisine tekme atarsan ödemeye mecbursun. İçkisine ha. Hanefiler ne kadar İmam Ebu Hanife'yi tanıdı? Bence Aleviler ne kadar Hazreti Ali'yi anlamış, geneli öyle.
Şimdi beşleri söyleriz. Eğer din olmazsa dünya yoktur. Varlığından haber edilmez. Onun beşliği çok önemli. Sen zaten bu beşler için yaşıyorsun. Dünya olmadığı anda ahiret de yoktur. Al sana. Hocam ikinciye gel, ikinciye. Nefs nasıl olur? وَلَوْ عَدَمَ الْمُكَلَّفُ النَّفْسَ لَعَدَمَ مَنْ يَتَدَيَّنْ. Eğer bir müminin nefsi koruma altına alınmazsa dini yaşayacak kimseler kalmaz. Onun için İslam hukukunda nefslere saygı, çünkü o nefs İslam çınarıdır. O Allah'ın kanunu yaşar, Allah'ın kanunu anlatır. Ona değer vermek lazım. Allah'ın binasını yıkmaya senin hakkın değildir. Allah yapmış, Allah öldürür. Ama hocam bazen cihat, o mecburi yine hikmetlerle dolu. Orası artık mecbur kesilecektir. Bir ameliyatı düşün ya. Eğer orayı kesmezsen tüm beden gider. وَلَوْ عُدِمَ الْعَقْلِ. Üçüncüye gelin. Akıl yok. Adamda akıl yok. لَرْتَفَعَ التَّدَيُّنْ. Sen delisin o zaman. Tedeyyün de kalmaz, din de kalmaz, iman da kalmaz. Çünkü mükellef değilsin ki. Zır deli mükellef midir? Şu anda aklı kaldırmak için nice fabrikalar kuruldu, içki fabrikaları. Zaten çoğuların aklı çalışmıyor. Bir de bu da üstelik de var. وَلَوْ عُدِمَ النَّسْلُ. Kimin oğlu, kimin babası, kimin nesli. Hatta burada lanet var ha. Onu da bil. Kim men intesebe ila gayri ebihi fel cennetu aleyhi haram. Buhari'de geçer. Senin baban ne? Senin baban şu köyden, şu ırktan, şu dededen. Niçin Türk dedi, Kürt dedi, Arap dedi, Çerkez dedi? Niçin dedi? Lite'arefu. Tağuti sistemler bunu nasıl yaptılar? Litebâgadu. Oraya çevirdiler. Birbirine nefret etmek için. Zaten onu çıkartmazsa küfrüne de idame yapamaz. Gıdası yok ki.
Evet. وَلَوْ عُدِمَ النَّسْلُ لَمْ يَكُنْ فِي الْعَادَ بَقَا. Nesil olmadığı anda ya da nesil var da kimin oğlu kimin kucağında. Avrupa öyle oldu ya. Bu insanlık mıdır, hayvanat alemi midir? Ya da nesli korumazsan adam inelerle götürüyor. Bazı Yahudiler, Siyonistler. Nesil kalmaz ki. Ve şimdi o proje de var. İnsanları öldürme, nesli korutma planı. Dünyayı insanlaştırmak. Evet değerli kardeşim, bitireceğim. وَلَوْ عُدِمَ الْمَالُ. Bu beşlerden en sonu ha. Mal olmasa lem yebqa ayşun, yaşantı kalmaz. Mal canın yongasıdır. Mal hangisidir? Malik yok, mülk yok, ekmek yok, yiyecek yok, giyecek yok. Fakirlik üzerine fakirlik. Bu planda var mı? Var. Bu senelerde bu planı da başladılar. Şiddetle bir pahalılık ve şiddetle insanları fakirleştirip eci' kelbek yuti'k, aç bırak ki itaat etsin. Böyle bir metotla kapitalist bir düzendir. Bu plan da var şu anda. Hada kullu ma'lumun la yertabu fihi men arafe ahvaled dünya. Bu beşleri koruma, eğer bu beşler külliyat-ı hamse olmadığı anda dünyayı iyi bilen ki bu dava biter. İslam bu beşleri korumayı, hatta bazı alimler altıyı korumayı senin üzerine elzem kılar. Ve bu beşler de nerenin azığı? Ve enneha zadun lil ahire. Bunlar da ahiretin içi bir azıktır. Mesela Allah'a cevap vermektir. Ve izâ sebete hâzâ fel umûrul hâciyye hâimetun havle hâzel humma. Bakın bu beşlerin koruması da haciyat denilir. Onun için haciyata daruriyatın mukmilatı denilir. Ve tekunu ala tevassuti vel i'tidali bila ifratin ve la tafrit. İslam senden vasatlık ister. Düşüncede, ilimde, irfanda, yaşantıda, her yerde vasat. İfrat tafrite sapmadan diyor. Mesela kema fi rafil haraci anil mükellefi, mükellef bir adam Allah zorluk kaldırmış, oruç tutmaz, sefere giderken oruç tutmaz. Bey'ellezi yekun daruriyen, bey'i de normal bir değerlendirme yapmıştır. Feiza fehime hâzâ lem yeşikkil akıl fi enne hâzil umurul hâciyye furu'u daireti havl Umur-u daruriyenin mukmilatı oğlu açıktır. Şimdi hakezel hükmü fi tahsiniye. Makasıtlar üçe bölünür. Tahsinler de onlar da hacinin mukmilidir. Haciyat beş daruriyatın muhafazakarlığıdır. Tahsinat da haciyatın mukmilidir. Evet değerli kardeşlerim, keyfe nekulu bit tahare ve setril avre ve tenezzü anil müstakzarat. Mesela taharetli olmak, temiz olmak, setri avret olmak, pislikten kendi korumak, bunlar hepsi tahsinat kısmındandır. Bugün böylece ihtilalu daruri yelzi ihtilalel haci ve tahsini, bugün bir konuyu ele aldık. MAKASIDÜ'Ş ŞERİA üçe bölündü. Daruriyat, haciyat ve tahsinattır. Daruriyat asli dindir. O da beşe bölündü. Aslı dinin esasıdır. Haciyat da onun mükmilidir. Tahsinat da haciyatın mükmilidir. İslam'ı büsbütün beraber öğrenelim. Allah bizi ve sizi ehli ilimden eylesin, ehli takva. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.